Yağmurlu bir İnegöl sabahından hepinize günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz diyorum. Vallahi bugün böyle hava bayağı karanlık, yağmur yağıyor. Ee, ben de sabah kalktığım gibi hemen ilk işim balkonu yıkamak oldu. Dün yıkamamıştım. Dün akşam videomun editi saat ikide bitti arkadaşlar. O yüzden bunları hiç halledemedim. Kahvaltıdan sonra buraları hallettim. Yıkadım. Şunu da şöyle koyayım şuraya. Ee, şu kurulama bez, bulaşıkların altına böyle serdiğim bu bezlerimi de çamaşır suyuna bastırdım. Bunlar dursun burada böyle. Aslında bir ara şu çatal kaşıklarımı da çamaşır sularına bastırmam lazım. Bugün sadece benim market, pazar işim var. Ee, eşim bekliyorum. Mustafa'yı kursa götürdü. Ee, burada arkadaşlar akşama lahmacun yapacağım. İnşallah bir aksilik olmazsa tabii ki. Nasip kısmet diyelim. Şimdi kıymamı çıkarttım. Bu burada gevşesin. Ben e, işlerimi halledene kadar pazarı yaparız, marketi yaparız. Da göstereyim size. Bayağı böyle hava kapalı. Evin işte böyle karanlık oluyor. Silmediğim sadece benim mutfak camım kaldı. Şimdi onu hemen sileceğim ve camlar bitmiş oluyor. Ama yağmur da yağıyor arkadaşlar. Olsun, yapacak bir şey yok. Bugün bayağı hava kapalı arkadaşlar. Yağmur da yağıyor. Vallahi pazara gidiyoruz ama bakalım inşallah çok ıslanmayız. Şu an e, <laughs> sis de var. Artık pazara bol bol gelirim arkadaşlar. Çünkü işsizim, <laughs> evdeyim.
Emin Bey kolay gelsin. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
Domatesler yenir mi?
Domates artık Antalya, Serhat.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Yumurtacımızın yanına gidiyoruz. <laughs> Ay ben bu adamla karşılaşınca gülesim geliyor. Beni görür görmez maskeyi hemen burnuna doğru götürüyor. Vallahi. Şu zeytinlerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu zeytin niye pembe?
Bu pancarla, pancar suyuyla kaynatılmış rengi.
Öyle mi? Ha. Kolay gelsin.
Buyurun.
Yufka alacaktım. Taze olsun ama günlük.
Kaç tane olacak?
Ha?
El açması mı?
Evet, el açması.
Kaç tane olacak abla?
Ne kadar? Beş tane.
Altı tanesi on lira.
Altı tane olsun. beş T L'ymiş kilosu tatlı sivri biber.
Yarım kilo alabilir miyim?
Bunlar şey mi? Alo. Ne kadar bunların tanesi? on beş lira. Şimdi biz Gimpa'ya geldik arkadaşlar market alışverişi için. Ben buraya hiç gelmemiştim. İlk defa geliyorum. Bakalım nasılmış fiyatları. Şimdi şoka geldik arkadaşlar. Bakalım. Özellikle aldığım çay bardakları şokta var. Altılı fiyatı on dört doksan beş.
Şimdi benim aklım şu tencerede kaldı. Nasıl bir döküm tencere bir bakmak istiyorum. Şöyle bir tencere. E, fiyatı da doksan dokuz doksan. Çok pahalı. Hiç bilmiyorum da bunlar nasıl ama. Aranızda kullananlar var mı arkadaşlar? İpamet'in tepsisi varmış. Fiyatı kırk dört doksan beş. Sürahi Paşabahçe'nin. Şu ölçü kabları da güzel. Bim'den onu alacağım arkadaşlar. E, çünkü sürekli onu kullanıyorum ve çok memnunum. Hadi bakalım kolay gelsin.
Aa, ne kadar zayıfladın kız.
Bu benim kilo almış halim.
Aa.
Tabii. Daha da vermişti. Hadi sağ ol. Eşim de çok acıkmış. O acıkınca böyle eli ayağı titriyor. Bir an önce eve gitmek istiyor şimdi. Bir sepet alalım. Bir tane de leblebi alayım kendime. Sos yaparken kullanmak için bir tane margarin aldım. Şu temizlik bezlerine hemen şöyle bakmak istiyorum. Çok soruyorsunuz bana. Arkadaşlar herhalde bunlar olması gerekiyor. Fiyatı on dokuz doksan beş. on adet varmış içinde. Böyle bir tane var mı? Bunun içinde de beş tane var. Şimdi eve geldik. Hemen böyle aldıklarımı da sofra bezinin üzerine koydum arkadaşlar. Çünkü tek tek silip koyacağım. Ee, tezgahın üstüne koymak istemedim. Karışık aldık A yüz bir'den, BİM'den, Şok'tan. Şimdi ben size aldıklarımı da böyle tek tek göstereyim. Böyle Torku'nun sucuğunu aldık. İndirimdeydi. Çizi, çikolata böyle. E, leblebim bitmişti. Leblebi aldım kendime. Bu Mikte'nin çok güzel krem peyniri. Isot da bitmişti baharatım. Hem bir tane de bundan aldım. Maya. E, tostlara sürmek için de böyle margarin aldım. E, bisküvi istedim. Bir tane de böyle e, bu BİM'in olması lazım. Böyle beşli aldım. E, süt aldık arkadaşlar. Sütler yine zamlanmış bu arada. Her şeye felaket yine zamlar gelmiş. E, BİM'in unu kullanmadıysanız mutlaka tavsiye ediyorum. Arkadaşlar BİM'in efsane unu harika. E, Gimpa'dan biz bu deterjanı aldık. Videoda gerçi söylüyorum ama e, Şok'ta daha uygundu. Biz bunu kaça almıştık Alo'yu? Kaç kilosu bu? Bakayım.
yedi lira.
kırk yedi lira. Şok'ta ne kadar?
dört lira.
kırk dört lira. Hmm.
sekiz
sekiz kilo. E, domestosları sadece biz Gimpa'dan uygun aldık. Böyle iki tane. Şurada böyle acılı ketçap aldık. Peros yine e, A yüz birden bu cifa aldım. Çamaşır suyu, Şok'tan da yüzey temizleyicisi. Fairway bulaşık deterjanı. Aldıklarımızın toplamı arkadaşlar üç yüz elli lira tuttu. Sadece bunlar. Ee, daha bir iki böyle eksiğimiz yine var. Ee, bu pahalılıkta Rabbim herkese yardım etsin. Gerçekten her geçen gün sanki zamlar geliyor böyle. Şimdi hemen ben bunları sileyim. Güzelce yerleştireyim. Şimdi pazardan aldıklarımı böyle hem yerleştireceğim. Dün de zaten bütün o buzdolabı kablarımı falan yıkamıştım. Böyle tertemiz koyup buzdolabıma güzelce böyle yerleştireyim. Yeşillik aldık. Dereotu. Burada maydanoz var. Marul var. Taze soğan. E, peynir aldık. Bu Antalya peyniri çok güzel oluyor. Bir de e, eşim zeytini çok beğendi. Bir kilo da zeytin aldık. Yufka aldık. Yumurta da aldık arkadaşlar. Bir koli. Soğan aldık yemeklik. Patates. İnşallah bu kabaklar güzel olur. Pırasa aldık. Salata. Dolma biber aldık. Bunda kilosu yedi liraydı. Bunlar da pahalanmaya başlamış yavaş yavaş. Domates aldık iki kilo. Muz aldık. Böyle havuç aldım. Ee, biber, ıspanak. Ispanaklar da güzelmiş. Yıkamış olduğum kabları böyle tek tek koyalım. Ve buzdolabına koyayım böyle temiz bir şekilde. Bakalım birlikte yerleştirelim. Arkadaşlar böyle buzdolabı kablarına yerleştirdim. Zeytini de şu kaba koydum. Şimdi ben bunları seri bir şekilde hemen buzdolabına yerleştireyim. Zaten dün buzdolabını temizlemiştim, tertemiz. Bunları da yıkamıştım. Ee, şöyle bir etrafı da böyle hafif bir toparlayayım. Hamur yoğururken bir araya geliriz. Akşama lahmacun var. Saat şu an üç. Ee, herhalde bir altıya kadar bitirebilirim diye düşünüyorum veya beşe kadar. Bakalım, fazla yapmayı düşünmüyorum. Az yapmayı. İnşallah yine elim çoğa gitmez diyelim. Lahmacun hamurunu yoğurmak için ben şimdi iki su bardağı suyla bir buçuk su bardağı ılık sütü ocağımın üstünde ılık kıvama getiriyorum. Yaklaşık bir kilo kadar un gidiyor. Tuzunu koydum, bir yemek kaşığı. Şimdi ben bunu hemen e, kulak memesinden birazcık daha sert bir hamur yoğuracağız.
Üstünü örteyim. Bu dinlenirken hemen iç malzemesini hazırlayacağız. Bunun için de beş yüz gram kadar kıyma. Ama benim kıymam herhalde birazcık altı yüz yedi yüz gram vardır herhalde. Kalırsa da hiç problem değil. Onu ben dondurucuya at atıyorum. Sonradan pide olarak kullanıyorum veya tekrar lahmacun yaparken. üç adet orta boy domates, üç adet soğan, sarımsak katabilirsiniz. Ben katmayacağım. Sarımsaklı da çok güzel oluyor. Kırmızı biber, yeşil biber, kırmızı biber mutlaka kullanın. Çok lezzetli oluyor. Olmasa da hiç problem değil. Ee, salça, sıvı yağ. Ben zaten videoda böyle ayrıntılı olarak göstereceğim size. Domates, soğan, biber hepsini bu e, robotuma koydum. Bunu da ben Trendyol'dan almıştım. Tefal'in arkadaşlar. Çok memnunum. Kesinlikle almanızı öneriyorum. dört bıçaklı arkadaşlar. Trendyol'daki indirimleri takip edin. E, Tefal Master Shop arkadaşlar markası da tavsiye ediyorum. Çok güzel bir ürün. Şimdi hemen ben bunun kapağını kapatayım. Arkadaşlar şöyle hafif dokunmayla hemen hepsini aynı ölçüde doğruyor. Kesinlikle üstte hiçbir şey kalmıyor. Şimdi ben size birazdan göstereceğim. Bakın arkadaşlar, içinde kesinlikle irili ufaklı hiçbir şey kalmıyor. Hepsini aynı ölçüde doğradım. Şimdi böyle kıymamın üstüne harcımı dökeyim. Bıçağı alayım. Onu hiç ben düşünemedim. Pardon. Lahmacun iç malzemesini ayarladım. Burada da iki tane böyle yağlı kağıt var. Onun üstüne koyup silex makinesinin üstüne yerleştireceğim. Koyması böyle daha rahat oluyor. Bezeleri de aynen bu şekil yaptım. Mayasız yapıyorum. Bakayım nasıl olacak. Hep ben mayalı yapıyordum. Şöyle üstü de kurumasın. Temizce bezimizi örtelim.
Şöyle azıcık tezgahımı unladım. Çok da fazla unlamayın lahmacun hamurunu. Çok az. Böyle un serpiştirin. Yapışmasın diye o da. İnce bir şekilde hamur açıyoruz. Hamur güzel dinlenmiş. Böyle yapayım ki koyarken katlanmasın. Silex makinesi olanlar için de zaten çoğu biliyordur. En son ayarına getirdim. beşinci ayara. Şöyle yapalım. Hemen hazırlamış olduğum iç malzemeyi de her yerine sürüyoruz. Şöyle bol olsun. Ee, ama sadece dediğim gibi ben mayasız yaptım. Bakayım şimdi ona bakacağım. Mayalı yaptıklarım süper oluyor. Ama bu sefer maya katmak istemedim. Bakayım bu nasıl olacak. Şimdi lahmacunumuza bakalım pişmiş mi diye. Vallahi arkadaşlar bakın nar gibi olmuş. Tam da böyle istediğim gibi. Hemen ben şunu da şöyle alayım. İnceliği falan her şey de çok güzel oldu. Hazırlamış olduğum bu ikinci lahmacunu da koyayım hemen. Şöyle bakayım yapabilecek miyim? Heh, şöyle götürelim bakalım. Tek elle anca bu kadar oluyor. Tamamdır bu da. Bunun da hemen kapağını örteyim. Burada lahmacunumuz pişsin. Yavaş yavaş artık lahmacunlarımız bitiyor. Böyle çok az kaldı ama içim yetmedi. Onları da böyle boş lavaş gibi yaparım. Bakın bayağı oldu arkadaşlar. Yani bir kilo un vardı hemen hemen. Burada böyle salatayı da ayarladım. Yağlı kağıtlarla koyması daha rahat. Böyle elimizde en azından hamur sağa sola gitmiyor. Bunu ben kapatayım. Şu üstündeki yanıklar arkadaşlar, hamur kabarıyor. Mayası olduğu halde bile bakın kabarıyor. Şuraya değdiği için yanıklar oluşuyor. O problem değil. Bugün de bitti. Akşam oldu arkadaşlar. Ah, benim horoz ötüyor. Ben ne zaman böyle story çeksem, bir şey yapsam o horoz öter. Bir gün onu var ya keseceğim. <laughs> Pazardır, markettir, onları yerleştir, eve gel, akşam yemeği hazırlıkları, işte etrafı toparla. Saat şu an beş buçuğa geliyor. Ben üçte başladım herhalde bunda. Birazcık da böyle çekim yapınca orayı ayarla, burayı ayarla, ayarla derken birazcık böyle zaman geçiyor. Normalde aslında elim hızlıdır yemek konusunda. Ama işte bu saate kaldı. Felaket acıktım. Yani inanılmaz. Ee, Mustafa tadına baktı. Bayağı acı olmuş. Çok beğendi. Şimdi vallahi ev halkının hepsi şu an beni bekliyor. Kendi çapımda böyle ufak da bir sunum yapayım. Ee, Instagram için de şöyle fotoğrafları da çekeyim. Ee, oraya da yüklüyorum çünkü. Ee, beni oradan takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Instagram adresim Aysun Altre Kitchen. Açıklama kısmında var arkadaşlar linki. Oraya tıkladığınız takdirde e, sayfama gelebilirsiniz. Takip de edebilirsiniz isterseniz tabii ki de. Ev sıcak. Gerçekten e, bu izolasyonu yaptırmamız çok çok iyi oldu. Önceden de sıcak oluyordu ama şu an e, gerçekten bayağı sıcak. E, dün akşam hatta hiç doğalgazı yakmadım. Hatta evde kısa kollularla oturduk. Çorap bile giymiyoruz. Pazar alışverişimiz de yüz elli lira tuttu herhalde. Ya ne kadar pahalı. Marketler çok pahalı. Yani bu nereye gidiyor bu zamlar? E, yani hiç kimse de mi buna dur demiyor? Aldığınız bir ürün bir hafta sonra hop fırlamış. Allah olmayanlara kat kat versin. Hayat çok pahalı arkadaşlar. Çok pahalı. E, bu devirde bir kişi değil bence karı koca çalışması gerekiyor. Ben işten çıkmadan iki üç gün önce yanımdaki arkadaş Covid'miş arkadaşlar. E, ve ben onun yanına gittim oturdum. Arkadaşım dedim başım ağrıyor dedi. Baş ağrısıyla başlıyor bak dedim bunlar. Eklem ağrısıyla. Yok dedi benim migrenim var. Benim rahatsızlığım var. Dedim valla emin misin? Sonra kalk, hemen yanından kalktım korktum. Ertesi gün bir öğrendik. Vardiya amiri yanıma çağırdı. Sen temas halinde olmuşsun Aysun. Her an karantinaya alınabilirsin. E, testi pozitif çıkmış. Ben bir korktum bir korktum. Tahlil yapılmadı ama ben eminim. Ben geçirdim. Onu biliyorum. E, çünkü öyle böyle bir şey değildi. E, birazcık da böyle işten çıkmam bu bakımdan da iyi olduğunu düşünüyorum. E, şu zamanda dışarıdaki çalışanlara Allah yardımcıları olsun. Her an herkese bulaşabiliyor. Çocuklarımız da okula başladı. O da ayrı bir tehlike ama yapacak bir şey yok. Mecbur eğitim de bir şekilde devam etmek zorunda. Daha doğrusu hayat bir şekilde devam etmek zorunda. Allah'a sığınalım. Rabbim korusun diyelim, ne diyelim. Lahmacunlarımız hazır. Şimdi ben birazdan masaya götüreceğim. Arkamda sabırsızlıkla bekliyorlar. Şimdi böyle ufak da bir sunum yaptım. Şimdi ben bunların fotoğraflarını da çekeceğim. Şöyle arkadaşlar yakından da göstermek istiyorum size tekrar. E, mayasız yapın kesinlikle. Ben mayalı yapıyordum. Bakın çok lezzetli oluyordu o da. Ama mayasız daha da güzel oluyormuş. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yemek masasında beni izleyen sevgili dostlarım, hepinize de afiyet bal olsun. Yemekten sonra tekrardan bir araya geliriz.
Dün akşamki yaptığım kekten e, komşuma da verdim. Hatta bayağı verdim. Dört tane oğlu var. Allah bağışlasın, böyle kocaman kocaman dilimlerle verdim. Afiyetle şifa olsun, bal olsun. E, bize de bu kadar kaldı. Zaten oğlum bayılarak yedi, eşim de. Ben dediğim gibi bir dilim yedim. Bunu da zaten bitirir Mustafa. Şöyle sabaha kalır ama yine de bitirir. Hatta şöyle bana iki tane dilim yine dilimlettirdi. Aşırı seviyor. Çikolatalı şeyleri çok seviyor. Ben de böyle tuzlu hastasıyım, mayalı hastasıyım. Şimdi çayımız demlendi. Güzelce oturdu. Buradan çay seven bütün herkese selamlar olsun. Zaten yorumlarda belirtmişsiniz çay sevdiğinizi de. Vallahi ben de çok seviyorum. Doğruya doğru. Kahveyi severim ama kahve yani içsem de olur, içmesem de olur. Ama çaysız asla. Yani o çay içilecek. Yaz, kış, yazın bile o sıcakta bile gerçekten çay çok güzel gidiyor. O yorgunluğumun üstüne bu çayı hak ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize böyle birer bardak çay ikram ediyorum. Keşke edebilsek değil mi? Böyle bir araya gelebilsek, birbirimize böyle çay içip karşılıklı sohbet edebilsek. Ama hiç belli olmaz. E, dağ dağa kavuşmaz ama insan insana kavuşur derler. Belki bir gün bir yerlerde rast geliriz. Belli olmaz.
Arkadaşlar kapanışı yapmak için mutfağa geldim. Ee, Mustafa uyudu. Birazcık da böyle sessiz konuşayım. Eşim de bir tane film başladı. Onu seyrediyor. Ben de şimdi hem de buraları da temizleyeceğim. Kapanışı yaptıktan sonra sadece bunu videomu ekleyeceğim. Sonra işte başlığını falan eklerim. Böyle arkadaşlar bugünlük de günümüz böyle geçti. Pazar, market, yemek, günlük rutin işler. Lahmacunların böyle yapım aşamasını Instagram'da story'e ekledim. Bir tane takipçim abla dedi Silex makinem yok ama dedi ben dedi tost makinesinin arasına yemek kaşığı koyuyorum, aralık yapıyorum, öyle pişiriyorum. Vallahi hanımlar mutfakta çareler tükenmez. Benim düne kadar Silex makinem yoktu. Ben de bir şekilde pizza tavam vardı. Bazen böyle ta, e, fırında yapıyordum. Bir şekilde bir şeyler yapıyordum yani. İlla makineniz olması gerekmiyor. Siz o bayanın yaptığı gibi deneyebilirsiniz. E, tavada yapabilirsiniz, fırında yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Olduğu kadar yani birisine selam yollamak istiyorum.
Buradan diyorum.
Sevgili Sinemcim, kendisi Zonguldak'ta oturuyor.
Ee, evinde böyle pastasını, böreğini, sarmasını, içli köftesini emekçi kadınlardan bir tanesi. Bunları yapıyor ve satıyor arkadaşlar. Tebrik ediyorum gerçekten böyle çalışan e, kadınlarımız, böyle üreten kadınlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Ee, onun tatlı bir kızı var İdil. Bana bugün böyle mesaj yollamış sesli. Ee, İdil'cim çok tatlısın maşallah sana. Bugün böyle o yorgunluğumun üstüne o tatlı sesi, o beni böyle tebrik etmesi, böyle sevgi dolu konuşması beni o kadar mutlu etti ki yüzümü güldürdün. Allah da senin yüzünü güldürsün yavrum. Bütün yavrularımızı, bütün evlatlarımızı. Annene de helal olsun böyle bir evlat yetiştirdiği için. Seni buradan kocaman öpüyorum. Ve beni sürekli izliyormuş arkadaşlar. Bana nasıl böyle dualar ediyor, nasıl dualar ediyor. Canım benim ya vallahi. Ben de sana buradan böyle kocaman dualar ediyorum. Allah istediğin böyle yerlere getirsin Rabbim inşallah. Gerçekten çok tatlısın maşallah sana. Umarım ki videomu buraya kadar beğenerek ve sıkılmadan izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar, eğer kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun.